Bil hesap. İster inan, isterse inanma. Bil son hesapların mahşerde. Bakayım bugün iki Nisan iki bin yirmi beş yeni yazdım bir şiirdi. Bakayım nasıl yazmışım yeni yazdığım şiiri. Bakayım bunu nasıl yazmışım. Evet. Akbabaların sözleri ile insanları sokağa döker. Tüyü bitmemiş yetim hakkı lokmaları ise ateştir. Sana söylesem de anlamazsın. Felek fani mekan değil. Felek fani mekan değil. İster inan, isterse inanma. Bil son hesapların mahşerde. Sözlerimde hiç ders aldınız mı? Serbestçe de yaşıyorsunuz. Ebedi hayatı düşündün mü? Bizler sözler söyleriz dururuz. Bu hayat fanidir. Var ebedi. Her iki hayatta yaşarız. İster inan, isterse inanma. Bil son hesapların mahşerde. Gökçeoğlu'dur. Yazı yazıyor. Gönül sevdam içten hak diyor. Çıkarın için dökme sokağa, derim ki hesapları zordur. Siyaset düdüğü alan çalar, her ferdin hesabı verilir. İster inan, isterse inanma. Bil son hesapların mahşerde. Benim bu videomun altında abone ol yazın. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.